Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Akrep Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili akrepler, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşım. Nisan ayında seni neler bekliyor? Buna bakacağız Akrep Burcu'm. Arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif biliyorsunuz. Oradan yaptığınız destekler benim kendi çapımda sokak hayvanlarına yaptığım desteklerin içerisine ekleniyor. Sizler de bu yardımda bulunmak isterseniz süper teşekkürden destek olabilirsiniz. Bu arada süper teşekkürden destek olan arkadaşlarım, yani çağrıma kulak veren arkadaşlarım, inşallah hangi niyetle yapıyorsanız tez vakitte karşılığını fazla fazla alırsınız diyorum. Evet, kanalımızın kişisel danışmanlık hizmeti yok arkadaşlar. O yüzden sadece buradan yapıyoruz. Burası da bir kolektife açılım. O yüzden lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Sadece olumluları da kabul edebilirsiniz tabii ki. Olumsuz çıkarsa ben söylemek zorundayım ama olumsuz olanları kabul etmeyin arkadaşlar. Siz zihninizde nasıl düşünürseniz o şekilde yaşarsınız. O yüzden lütfen olumlu düşünün. Evet sevgili akrepler, bu arada ses gelmiyor diyen arkadaşlarım var. Arkadaşlar seste sıkıntı yok. Cihazım yeni. Attığım videoyu ben tekrar izliyorum. Onu tekrardan bir ayarlama yapıyorum. Kontrollerini yapıyorum. Kontrolleri yaparken videoyu izliyorum ve seste hiçbir sıkıntı yok. Seste sorun yaşayan arkadaşlarım muhtemelen sizin cihazınızda bir problem var. Ona bir kontrol edin. Evet, Nisan ayı genel enerjileriyle başlıyorum. Sonra klasik tarotla olası durum, sonra aklınızdaki kişinin duyguları, iş, meslek, kariyer ve periler mesajıyla tamamlayacağız. Akrep burcum genel enerjilerine baktığımda çalışkan bir akrep burcusun diyor. Bu ara birazcık kendini şımartacaksın. Nisan ayında kendine özel bir şey alabilirsin. Kendin için pahalı bir hediye alabilirsin. Kendini şımartacaksın. Çünkü aslında başarılısın. Ama artık bir kendimi şımartayım ya noktasına geleceksin diyor. Böyle bir imkanın yoksa da olacak diyor burada Nisan ayında. İçgüdülerin yüksek. Kalbinin sesine kulak ver ama lütfen sezgilerine kulak ver ama olumlu sezgilere kulak ver. Çünkü olumsuzu da çok fazla düşünen bir karaktersin dedi. Ailene, arkadaşlarına çok derin sevgiler duyuyorsun. Lakin ne kadar sevgi duyarsan duy, birilerinin söylediği sözlerle hayatına yön verme. Yüreğinin peşinden git. O zaman kazanacaksın dedi. Emek verdiğin bazı durumlar var. Bu ilişkin de olabilir, işin de olabilir. Sosyal medyada çalışıyor da olabilirsin. Ne olursa olsun emek vermişsin. Ama artık sanki pes etmek üzeresin. Asla vazgeçmeyin diyor. Kesinlikle vazgeçmeyin.
Yarattıklarınızı, emek verdiklerinizi lütfen koruyun diyor. Kaynaklarını birazcık akıllıca kullanman gereken dönemden geçiyorsun ve 4 rakamı Nisan ayını gösteriyor. Nisan ayında bu konudan birazcık aydınlanacaksın. Şu an içerisinde birazcık böyle biraz dengede tutman, maddi anlamda savrulmaman gerekiyor dedi. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar bir haber bekliyor iseniz sevgili akrepler, işinizle alakalı ya da yeni bir yere geçmekle alakalı, yeni bir işe girmek ya da terfi almak ya da burs kazanmak gibi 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 maddiyatla alakalı güzel bir fırsat karşınıza çıkacak dedi. Çıkacak olan fırsatı lütfen değerlendirin, araştırın, değerlendirin ve hemen başlayın. Çünkü ertelenmeye gelmeyecek bir fırsat olarak verdi. Evet, devam edelim. Klasik tarot bakalım bize ne verecek sevgili akrepler. Para beşlisi, kılıç sekizlisi, deli, aşıklar, para ikilisi, ay kartı. Arkadaşlar ben olumlu olumsuz her şeyi söylüyorum. Lütfen siz olumluları alın. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım maddi anlamda çok yorulmuşsun. Yani böyle güvenin bitmiş, belki bir takım maddi kayıplar da yaşamış olabilirsin. Bir şeyleri kaybetmişsin ya da bunun yorgunluğu da olabilir. Sıkışıp kaldığını düşünüyorsun şu anda. Ama burada diyor ki bak önünde yepyeni bir başlangıç olacak diyor deli kartı. Az önce de demiştim Nisan ayında bir başlangıç var. Bu başlangıç gerçekleşene kadar harcamalarınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bu başlangıç dediğim gibi terfi de olabilir, yeni iş başlangıcı da olabilir ama bu başlangıç sana çok iyi gelecek dedi. Ve bir taraftan da korkulu ve endişelisin ve bu duygusal hayatınla alakalı, yani aklındaki kişiye karşı şüphelerin olabilir, endişelerin olabilir, bir yüzleşme istiyor ya da bekliyor olabilirsin. Bu yüzleşme gerçekleşecek ve haksız olduğunu göreceksin dedi. Yani karşı tarafa karşı kafanda kurduğun bazı düşünceler varsa haksızlık payında çok fazla yüksek olarak verdi. Ve bir seçim yapmak zorunda kalacaksın. Böyle aynı anda 10 yere yetişip ilişkini ihmal ediyor da olabilirsin, etmiş de olabilirsin. Karşı taraftan böyle sözler de duyabilirsin. Ama burada diyor ki bir seçim yapacaksın, karşı tarafı seçeceksin. Çünkü aşıklar kartı o kişinin de sana karşı bir adım atacağını, onun da seni seçeceğini ve senin de onu seçmen gerektiğini, hatta seçeceğini gösteriyor. Ve aşıklar kartı diyor ki burada kafanda kurduğun düşünceler ve şüphelerden de kurtulacaksın olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Para dörtlüsü çok güzel. Beğenen herkese şifa olsun arkadaşlar. Güneşi verdi. Güneş zaten maddi manevi bütün sıkıntıların sonu demektir ve asasıyla tasdikledi. Çok güzel.
Şimdi bu kısımla uyumlanan Akrep Burcu'm bak, birine ihtiyaç mı duydun? Birinden destek mi istedin? Birinden yardım mı talep ettin? Ya da birine şu işimi hallet mi dedin? Ya da biri sana böyle bir vaatte mi bulundu? Minnet duyacaksın diyor para dörtlüsü. Minnet duyacaksın çünkü o haber sana gelecek. O beklenen destek sana gelecek ve güneş kartıyla diyor ki aydınlığa çıkacaksın. Gelecek olan bir iş haberi de olabilir, bir üniversite sonucu da olabilir, ne bileyim. Yani bir iş başvurmuşsundur, onun sonucu da olabilir. Haber geliyor ve hane ile birlikte çok güzel bir kutlaman olacak olarak verdi. Bir taraftan da içten içe beklediğin birisi var. Kimseye anlatamadığın, söyleyemediğin, içine attığın ve içten içe beklediğin bir kişi var. Gözün camda, gözün yolda, gelecek mi diyorsun? Güneş zaten gelecek diye tasdikledi ama Asa sekizlisi de diyor ki beklediğin iletişim gerçekleşecek. Bir iletişim bekliyorsun, gözün yollarda onu bekliyorsun ama gerçekleşecek. Zaten dediğim gibi güneş, bereket, bolluk, maddi ve manevi anlamda tamamlanmak anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum akrepler. İmparatoriçe, kupa ikilisi, kupa kralı, asa kraliçesi, para ası, ölüm ve yeniden doğuş. Evet. Bu kısımla uyumlanan sevgili Akrep Burcu'm. Haydi bakalım, beğenenlere şifa olsun. Bir devir bitiyor senin için dedi. İçinde bulunduğun dönem son buluyor. Nasıl sıkıntılı bir süreçtesin ya da nasıl bir çıkmazdasın ya da nasıl bir çaresizliktesin, bu dönem bitiyor. Hem maddi hem manevi dönüşüm geliyor hayatına dedi. Şimdi burada diyor ki lider vasıflı birisi var. O kişiden de gelecek olan bir haber var. Sonrasında kupayı kaldırıyorsun. Zafer senin olacak arkadaşım. Ve bu zaferle birlikte yepyeni bir başlangıç kapısı da seni bekliyor olarak verdi. Dönüşüm geliyor dedim ya, maddi ve manevi köklü bir dönüşüm. Aynı zamanda da ilişki içerisinde de eller ayrılmış değil. Aklınızdaki kişiyle bir ruh eşi bağlantısı olma ihtimali çok yüksek. Ayrı olabilirsiniz, iletişimsiz olabilirsiniz ama asla kopmuş değilsiniz dedi. Ve burada İmparatoriçe kartımla da zaten bu dönüşümün akabinde konfor alanında genişleyecek. Maddi anlamda da tamamlanacaksın. İnşallah isteklerine kavuşacaksın dedi. Peki sevgili akrepler, aklınızdaki kişinin Nisan ayı içerisinde size karşı olacak duyguları nelerdir, buna bakalım. Haydi bakalım, beğeni atan herkese şifa olsun arkadaşlar. Aldım kabul ettim yazıp totemimize dahil olabilirsiniz. Hadi beğenileri bir göreyim. Hadi bir görelim. Kavuşmayı verdi. Evet, beğenen herkese şifa olsun.
Şimdi burada sevgili akrepler, aslında aklınızdaki kişi bir çözüm arayışı içerisinde ama şöyle de bir şey var. Ben çok fedakarlık yaptım bu ilişki için diyor olabilir. Siz de keza aynı şekilde ben daha çok fedakarlık yaptım diyor olabilirsiniz. Bu her ikinizi de bir boşlukta bırakmış. Hani ben adım atmayacağım bu sefer o atsın ya da o diyordur ben adım atmayacağım o atsın. Böyle bir gelgit var aranızda. Az önce de demiştim, ayrılık olabilir ama eller ayrılmamış. Hala ruhen birliktesiniz olarak verdi. Bir çözüm arayışı içerisine girecek aklınızdaki kişi. Çaba sarf edecek olarak verdi. Çünkü geçmişi ciddi manada özlemiş. Sizinle birlikte geçirdiği hatıralar, anlar, saatler aklında. Geçmişi ciddi anlamda özlemiş ve bu özlemin ardı kavuşma olacak Nisan ayı içerisinde diyor arkadaşlar. Biraz da hırslı bir karakter olarak verdi burada. Birazcık da size kavuşmayı hırs yapmış olarak verdi. Peki sevgili akrepler, iş, meslek, kariyer için kartım bize ne verecek bakalım. Ben kartları sizin karşınızda karıştırıyorum genelde. O yüzden olumlu olumsuz ne çıkarsa söylüyorum arkadaşlar. Siz olumluları alın. Sevgili Akrep Burcu'm, haydi bakalım. Şimdi iş, meslek, kariyere baktığımda diyor ki belki kariyer odaklı bir insansın. Aşırı fazla odaklanmış olabilirsin ama birinci olarak etrafındaki insanlara karşı birazcık duyarlı olman gerekiyor. Sen de çok hırslı olabilirsin. Hırsa yenik düşüp de kalp kırma. Etrafındaki insanlara birazcık duyarlı ol. Bunlar senin rakiplerin de olabilir. Evet, canını sıkan rakipler var. Ya da can sıkıcı detaylar yaşamış olabilirsin. Bazı anlaşmazlıklar içerisine girmiş olabilirsin. Mülayim olmaya çalış, alttan almaya çalış, geri durmaya çalış. Neden? Çünkü karşına çok güzel bir fırsat çıkacak. Ve direkt ateş asılıyor ki kariyerinde ilerleme yaşayacaksın. Hayatını artık değiştirme zamanı. O yüzden gereksiz hırslara kapılıp da gereksiz tartışmalar yaşamana gerek yok dedi arkadaşlar. Çok da güzel verdi bu üç kart. Peki perilerin sana mesajı nedir Akrep Burcu'm? Haydi bakalım bakalım bakalım. Dışarı çık dedi. Dışarı çıkma zamanı. Nerede olursanız olun doğanın güçlü huzurunu hissedin ve yaşam alanınızla bir olduğunuzu hissedin. Biraz kendinize zaman ayırın, biraz kendinize vakit geçirin, biraz nefes alın. Özellikle bu odaklandığınız ve hırs yaptığınız konuları da birazcık akışa bırakın. Akışta şifalanacak olarak gösterdi arkadaşlar. Evet sevgili akrepler, kolektifine yüksek hayrına olsun. Size uyanı alın, uymayanı lütfen evrene gönderin. Beğeni atmayı, alma verme dengesi içerisinde kalmayı unutmayın. Beğeni atan, abone olan ve yorum atan herkese de şifa olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.